İlgilenir misin?
Kaydı başlattım.
Oyundayım anne, sen gitsene.
Olur mu?
Abi yiyorum ya.
Midi smokluyorum. Geçmem lazım. Ağzını alamadım bu arada ama A site'de yatarım.
Tamam, sniper'la kesebilirsin.
Rampada. Ağzın bir flash geldi.
Cat geldi, cat ayak ayak sesi var.
Tamam. Cat arkadan tutuyorum.
Ağzın bir.
Mid de cat kalabalık var, onu söylüyorum. A dön, A dön.
Ağzın iki, otuz bir. Bekle, oynamadı, oynamadı, oynamadı. Gösterip gösterip çıkıyor. Bir tane
Önde bir.
Çardak bir.
Bir. Çardak mı? Sniper. Sniper.
Göstermeyin o zaman.
Cat'e de bakıyorum ben bir ara.
Tamam, güzel.
Çok ses yapıyorsunuz ya. Boksum girdi.
Cat geldi, cat.
Bu veriyoruz Ferdi abi.
Cat bir.
Box'un girdi.
Bu veriyoruz.
Kapı kapı kapı.
Cat.
Box'un bir tane daha var. Fer Serdar indi sağa. Merdiven sağında.
Cat canı az, ben Serdar'a yardıma gidiyorum.
Kal Serdar öyle.
Sağda.
Tam tepemde.
Mitte mitte. Mid ramp altında.
<laughs>
Mid ramp altında açık bak.
On doksan üç doksan üç. Box'un kapısı. Box'un sağda sağ cam.
Bir tanesi enerji solunda açık bir tanesi.
Box'un sağ cam bak. Atreus. doksan üç kanka.
Hakan soluna dikkat et.
Lan doksan üç ya.
Tamam, mid mid.
Hayır burada doksan üç. Box'un.
Box'un da mı?
Evet buradaydı. C'de biliyor. doksan üç abicim.
Mid'de, mid'den de geldi.
Ses kas. Benimce canım az.
Bir mermi atsam. Hayır yani.
Oha.
Allah oradan sessiz nasıl çıktı lan o?
Eyle eyle çıkıyor.
doksan dokuz vurdum ya kendi.
Neresi?
Kendi base.
Cat yine alır. Yakın.
Ferdi Lovo.
Sniper Along var, öldü.
Cat bir öldü.
B var mı Atreus?
Bir tane daha var.
Geldim yanındayım.
Boxum yardım, boxum yardım.
B iki.
Çardak bir, çardaktayım. Ağzım bir var. Sıktı.
Oxum girdi mi?
Temiz.
Tamam C dört olur.
Aynen.
Abi bas önünde, bas önünde.
doksan dokuz vurdum kaldı.
Sağ mı sol mu?
Solda Along tarafa kaçtı. Sola
Canı az.
Along'a kaçtı ya.
doksan sekiz vurdum.
doksan sekiz vurmuşum ya. doksan sekiz.
Along gelsin.
Flash atma.
Flash geliyor ama Serdar.
Tamam biz bir şey olmaz. Tamam aldık burayı. B dön.
Dikkat edin.
B dön, B dön, B sıkıntılı. A yok.
Belong'da adam var şu an. Box'um girdi.
Dön abi dön
Kete baksana çıktı sende.
Girdi girdi girdi. Site'a girdiler.
Dönelim mi?
Girdi, Box'um, box'um iki kapının sağ bir.
abi girdiler diyor.
Catmit kapıyı atladı bak.
Abi biriniz arkalayı versenize.
Box'um.
Arkalayın arkalayın adamları. Hepiniz gelmeyin buradan.
Geri mid kapıda. Diyor.
Tamam alırsın Serdar.
Canları al.
Tamam box'um iki.
Ya abi seksen bir vurdum birini. Öldü.
Diğeri de
o da
Yok seksen bir lan seksen bir.
Boxroom boxroom yardım.
Hadi bunu hadi.
Önünde. Bunu.
Helal.
Çok güzel.
Bu bizde bizde sıkıntı yok.
Ses vermeyeyim diye.
Ya
Along.
Dedi arkana.
Hatırlıyorsun.
Dedi arkadan vurmayın.
Dört kişi aynı adam olunca olmuyor kanka.
Cam kesiyor, camdan kesiyor, camdan kesiyor.
Öldü.
Çok iyi abi. Ağzı olur, dikkat edin. Çok iyi. Abi dört yüz beş altı B nerede?
B mi? Neresi
B buradayız.
Cat.
B'de, B'de.
Cat'e bakıyorum.
Tamam Cat'e alttan bakarım ben. Cat'e giremez adam.
Tamam bırak bana.
B'yi tutan yok mu ya?
B'deyim, B'deyim, B'deyim.
Helal.
Pardon bunun ya. Bak geç baktım.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Cat gören var mı? Gören var mı?
Nurettin abi tek bakıyor bak.
Base önü, base önü iki.
Ert abi nerede?
Base önü üç.
Tamam ben Alonga ben Alonga oluyorum. Along bakmazsın.
Tamam Along geliyor, Along iki geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
Basıyor mu?
Gel yakından bak sen de. Sniper.
Biri sniper, biri A K.
G R var.
Oha otuz bir vurdum ya.
Açılıyor mu?
Sniper yok.
Bir tane G R'de var. Helal.
İkisi de geri dönüyor ona göre. Base'inde geliyor. Dilan sana geliyor. O yüzden o da geldi.
Helal tamam öldü.
Vuramadım.
Base, base jump.
Kendi base'i. Kendi base'i merdiven tarafında, A-long tarafı.
Sol tarafında kan abi aynen.
Aşağı indi en son.
Aa gidebilir ya.
Art Nurettin bas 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 adam bas. Yürü abi yürü.
O A-long tarafıydı en son.
Cama çık yürü. Cama çık alanı kes abi. Basma.
Alon alon.
Helal.
Deniz neredesin?
Yalnız bir şey diyeyim mi? Adam Mid'den girdiler ya.
Serdar. Misafir geldi.
E şimdi bırakacaksın mı?
Kanka dayım gibi geldi Mersin'den.
Deniz.
on dakika Şey yapsın ya, dayansın on dakika ya.
Deniz.
Deniz ses vermiyor abi, Deniz'i bulun.
Abi nasıl dayansın? Dayım gelmiş, yengen gelmiş.
Ses vermiyor Deniz. Lan Deniz. Deniz'i arasana Saruhan.
B Water'a indi bir kişi.
Tamam.
Water'a indi Serdar.
Kendi kendi var.
Kapı.
B.
Kapı var.
Abi şuraya gelir misin? Ben oraya gideyim. Burada buraya gel, ben ilerleyeceğim. B, Beraş, Beraş. dört kişi giriyor. beş kişi.
Girdi doksan üç girdi. B kapı bir. Box'un içinde üç kişi.
Base, base önü.
Geçti, geçti.
Right iki. Mid kapıdan Ket başı, ket başı.
Mitten vuruyor, mitten vuruyor.
Priest doksan dokuz.
Bir de geriye gelir. Abi Deniz aradınız mı?
Cat mi duydum?
Senin aynı P V'ni atıver hemen onu.
Açmıyor.
Açmıyor diyor. Bize dikkat et.
Burak'a girsin ya.
Nasıl gördü lan o beni anlık?
Açmıyor diyor.
Alo.
Ya abi ya.
Deniz, Cikir'in aynı seviyesi sana atacak şimdi. Cikir misafire geldi.
Ee,
Sen gireceksin.
Gir, sana gir.
Abi beş dakika bekle.
Lan ne
Alonga, Alonga aldım.
He, A F K kaldı bile.
Alonga aldım.
Abi yemek yiyorum ya.
Burada bir kişi.
Baseni bir öldü.
Base önü bir.
Ket var mı?
Ket karşısı, ket karşısı.
Dur Ferdi.
Ket karşısı.
Tamam. Göstersin öldü. Başka?
Water var, su var.
Along yok, ona göre oynayın.
Yakın mı?
Ket geldi geldi geldi.
Öldü. Water. Water oynadı box room'a.
Ben geleyim mi?
Kendi basacağımı var bir.
Box'unda.
Deniz geldi mi Deniz?
Burada.
Öldü mü?
Hadi P V'ni at.
Burada.
Ha?
Bas,
Haydi P V'ni at.
Atıyorum Deniz'e Water.
Evet.
Kendi bası bal.
beş on dakika oyna ya.
Neler ya.
Çık çık gir sen Deniz.
Bası balkon.
Mustafa.
Bir dakika ses yapmayın.
Lan beş on dakika oyna.
Daha aç kalmazsın beş on dakika Allah Allah.
At at.
Kapı.
Yani misafirin de geleceği tuttu. Saatte. on bir saat.
Dayına selamlarımızı ilet.
Hadi alalım hadi.
Alonga aldım. Alamadım sağda. Kutu arkasında. Kutu arkasında budur.
Ket ket karşısı.
Vın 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 vın.
elli sekiz. Kanka biliyorum arkada da yerini de gördüm.
Basıyor mu Alon?
Yok oynamıyor da çardağa doğru gidiyor yavaş yavaş.
B C var bir tane.
Alon bakan yok.
Elon oynayacak bunlar, ben söylüyorum bak.
Bomba geldi be.
Geldi B long.
Hakan abi, Hakan abi trene doğru geç.
B girdiler.
Ya B hepsi B.
İkiye baksana ya. Lan ne yapıyorsun?
B girdiler. Kapıda bir, kapı bir.
Abi bir daha.
Ferdi karşında. Solunda Ferdi iki kişi.
Abi sana.
Önünde.
Sen girsen içeri attı içeri ya.
Abi cama bir geçti.
Eksi kırk dört ya.
Yani alabileceğimiz oyun gidiyor.
La Deniz bırak şu yemeği.
Al al Scarlet alabilirsin ya.
Ney?
Lan hadi gir şu şara.
Abi geldim. Abi tam giriyor. Bu round bitmeden gelmiş oldum zaten.
Bodur çık. Bodur çık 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 çık.
Evet. Gören var mı giren?
Yok yok.
Enes girme lan.
Girme.
Girmesin.
Allah'ım yarabbim git bana.
Niye?
Ee, B dikkat edin beyler.
Kete bakın abi.
Cat bir geldi ya.
Girmiyorum abi bak.
Öldü.
Yemeğe devam ediyorum.
Geldi Ferdi geldi boksunda.
Giriyor.
Geldi.
Boksum ben şey diyeyim hala.
Mustafa.
Barış geldi.
Gireyim mi girmeyeyim mi abi?
Ket iki tane, ket iki tane az canı var. Ket iki.
Sana geliyor sana. Boxumu iki tane.
Ket bir, ket bir, ket bir midi atladı.
Boxum yardım.
Tam kapı girişinde.
C, C dört orada boxroom'da.
Abi B kapı girdi, B kapı girdi, B kapı girdi elli beş.
Abi gir. Lan nasıl giriyor öyle anlamadım ki. İkisi de boxroom.
Gitti.
Biri B kapıya geldi. B kapı yakın Ferdi duydu seni.
Zehir elli beş.
Geçti.
Saate geçti, sağa geçti bir tane.
Mustafa'yı anlamadım ya.
Tam sol, tam sol Yusuf.
Ben uzaktakine
Tam sol Ferdi.
Sağ Ferdi.
Yere geldi arka.
Arka
Arkanda
Arkanda abi.
elli beş o öldü.
Bir de dikkat et bir de.
Kim kaldı?
Tazmanya.
Tazmanya.
Buna vurmamış.
Tam sol dedi biri solumda.
Ya ses aldım ben ya, soldaydı boksumda ya.
Tam boxroom sağ
En son boksumda izledim, beni vurdu.
Tamam tamam.
Tamam orada ses aldım ben.
Tamam, abi ses Bombayı kurana kadar bekle.
Susun abi bir.
C dört nerede, burada mı?
C dört boxroom gibiydi.
Burada.
Geldi be.
Vuracak abi.
Kuruyor.
Abi ses vermeyecektim ya.
Son iki vurdu.
Vermedin ya.
Geliyorlar.
Emin çök oraya.
Boxroom geldi ha.
Ket karşısı.
Basyonu top mid iki. Ket kesiyor.
Saldım seni.
Base önü sol sniper. Base sol alt.
Ket iki, ket üç.
Oynadı mı? Geri geri geldi.
Dön abi dön abi.
Cepten ses geliyor.
B'de çok kalabalığız.
Ket oynayacak, ket oynayacak ket.
Tam long'tan kesiyorum.
Abi ket girişi sniper.
Ket girişi var bak.
Sniper'la bak.
Suda.
Mid var, mid var.
Abi gelmiş adam kette ya.
Adam boxroom geldi.
Dedi ki sana
geldi.
Döndüm ben de.
Mid atlayabilir bu.
Cat oynadı.
Box'um.
Cat low.
Neyse.
Mid kapıya geliyor.
Atrus az daha sağdan baksan oraya iyi olacak.
Olsun iki.
Buradan gözükmüyor o adam.
B destek.
Mid mid çok low çok low çok low. Kaçırma onu.
Abi boksun mu girdi adam?
B C girdi.
Box'umda iki kişi.
Smoke attılar kapıya.
İki ya ilerle ya bir şey yap.
Cam altı.
Merdiven. Merdiven vurma bana.
Üç de orada. İki daha.
Göremedim ya.
İki site'da iki site'da çıkıyor.
Girdi ikisi de girdi.
Arkada.
Aferin. Cam altına dikkat et.
Ha, cat. Cam altındaydı herhalde. Sol, sol alttaydı.
Sürüyor oynadı.
Demir kutu, demir kutu.
G-box.
Sol alt.
Helal lan sana.
Oraya tek seferde çıkılıyor mu o G-Box'a?
Çıkılıyormuş.
English or Spanish.
Ağzın gelsenize. Abi tek başıma gidemiyorum.
Oyna ben oyna oyna
gidiyor.
Evet,
oyna.
Abi-
Geri kaçma, geri kaçma.
B'yi sağlam tutun bak bunlar gözükmedi.
Box room bo- bomba geliyor yoğun bir şey.
Ağzım vardı Serdar.
B çok oynuyorlar bak.
Duvar dibinden çık, çık duvar dibinden.
Geri çekil.
B yine bak.
Geri çekil. Geri çekil, güven var, geri çekil.
Ya ne olacak güvenden ya?
Lan üç kişi var orada.
Cat karşısı iki.
Öleceğine geri.
Cat girdi, cat girdi.
Cat vurdu beni.
Gel kete bak.
Saldım B'yi.
O, o- oynuyor şu anda.
Abi sniper'la ağzına dö- odaklan.
Cat merdivende bekliyor. Geri döndüm Cat başına.
Ağzım var açıkta.
Girdi.
Abi adam bitti, sniper, ne yapıyorsunuz ya?
B'ye girdi. Box room, box room.
Serdar niye gösteriyor?
Keti vuracak.
Biri bası bası camında.
Lan cat girdi işe ya.
Adam- Cat geldi.
Dön dön abi, kolon birdi. Öldü. Alonk var. Rampa tarafında.
Alon geldi.
elli yedi.
Lan arkamda bunu.
A site. A site'de biri.
Sight'ta mı? Yoksa long'ta mı?
elli yedi elli yedi. Vaseralt'la ikisi low. Ha Tazmanya kalmış. Heaven'e trene geçmişti.
Nurettin abi kete girseydim keşke. İkiniz de burada.
Bastığı makroya bak ya.
Rampa tarafında.
elli yedi.
Tamam.
Yusuf.
Oynasın.
Diğeri.
Direkt karşında bir tanesi, öbürünü bilmez.
Diğerinin infosu yok.
Ha, orada gördü seni, seni
Geldi.
O da o da.
gördü.
Gördü, gördü seni.
Seni gördü.
İkiniz de bak.
İkisi de
Nasıl vuramadım?
Ya Serdar güven var ne demek ya?
Kanka üç kişi, iki kişi sniper kesiyor dedim. Bir kişi de yakında, nasıl öleceksin orada zaten.
A, Alon bas abi. Alon bas.
Benim canım on beş mi yirmi mi ne kaldı?
Yakın var. Bas abi Alon.
Kendime güvenmiyorum ki ben.
A- ada- ada- adamlar adamlar cross'umuza çıkacak.
yirmi canım kalmış. Ben yirmi canım vardı.
Vallahi.
İçerdim ben.
C dört burada.
Sen oraya baksan çık. Sen oraya bak.
C, C dört burada.
C dört aldım.
Gir abi.
Enerji sakin ol.
Nerede?
Basesinde.
Basa iki, basa iki, basa iki.
Bir tane daha var.
Ya nasıl vuramadın onu?
Beş önü.
C dördün orada alon tarafı. Enerji arkanda, enerji arkanda.
Alon gidiyor, Alon
B S'e çıktı.
Nereye
B S'te.
Alon Yok la orada.
Kendi base, kendi base'i.
Oradayım ben.
Tamam biz arkandan dolaş.
Orada burada. Hadi iki el alalım.
Hakan abi beş K attı.
Abi duramıyorum ya bak rush atmada. Moralim psikolojim bozuluyor.
Bak ket boşta.
Alon yok.
Git bak.
bir, iki, üç, dört. Sa sağ kutuda var Alon.
Cat boşta.
Bir de üstten kesiyor.
Biri kete gitsin.
Su bir atladı.
Biri kete baksın.
Girdi box'un bir. Box'un bir. Kapıda. B kapı geliyor.
Alon geliyor. Duman altı oldu.
Abi destek. Mitte girdi, mitte girdi.
Ketten de yiyeceğiz. Ketten de yiyeceğiz.
B vurdu.
Smoke önünde.
B cam bir.
Abi Undercat de geldi.
Solunda. Bir tane daha olabilir, dikkat et.
A cam geliyor.
A cam yakında. Geldiler.
Helal be.
Sağına dikkat et.
Camda da olabilir. Direkt merdiven tarafında.
Ben şu midde doğarsam cat şeye geçeceğim. B C'ye.
Abi burayı da almamız lazım bak.
O zaman Ağzın bekle, sniper şuraya yat. Bak şuraya.
Basmayalım mı?
Şuraya bak. Yok yok.
Ama B B B B B B B B.
Abi ağzın da var bak.
B B B B B B.
Döndük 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 döndük.
B L. B long.
Gelmiyorlar ha, sadece bomba attılar.
Mid cat kartı var.
A, A long bir geçti.
Gelmeyin B'ye, gelmeyin B'ye. Sadece bomba attılar.
Bak bir tane top midde biri A long geçti. Water var iki.
Barış sen kes ketim bende.
Kete bakan var mı?
Ben bakıyorum arkadan.
Ben yakın oynuyorum kete dur.
İki A long. Bir çardak. Sağdan kesiyor.
Cat başı ya.
Ağzın ağzın kalabalık.
Nereden öldün ya?
Cat başında öyle artscope bekliyormuş ya.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah delireceğim. Kafasına sıkıyorum yirmi dört. B C geçti.
Abi info verir misin?
B C. Sudan B C'ye geçti.
Mid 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 mid.
Cat başı sıkıyor.
Cat, cat girdi bir. Mid de var. Serdar.
Base artscope bekliyorlar.
Cat girdi ha sanki bir tane.
Girdi girdi.
Base artscope var hala.
Gel kendine şu ağzını alalım Barış.
Bir tanesi çardaktaydı. Sniper. Öldü mü?
B kapı, B kapı.
Döneyim mi?
B nasıl girdi ya?
Belong belong belong.
Nerede abi?
Bomba düştü.
Geçen gidiyorken nereye gidiyor?
Cam altı, cam altı, cam altı. Çıkın cam altı.
Bizim boxroom'a gidiyor.
Cam altı.
Evet tamam, C dört.
Ya da abi adam da buradaymış. Suda suda suda.
Köprüde köprü.
Çok üstünde şu an.
Gir.
B C atladı.
Mid kapıdan gir. Emin mid kapıda.
B C'de şu an. B C kutu üstünde.
Abi abi gelecek.
Lan B C diyorum.
Tamam Emin de o, Emin de.
Abi sakin ol bir ya.
Ciki nereye bakayım?
Ben bir...
B C diyorum.
Abi biliyorum ben
Ya al Serdar
Net info, garanti info.
buradan dolanacağım belki ya.
aha al. Al B C burası al. Bekle kanka gelsin, gelsin üstümüze bomba kuracak.
Garanti info veriyorum sana ya.
Adam var üç tane ya.
I M C F G gunbros maçını hatırlatmayayım yani.
Nereye gidiyoruz lan?
Bir de oraya bakıyorsan nereye bakayım kanka yani.
Abi herkes iyi, iyi oynadığı yere geç.
Kanka ben alttan dolanacağım belki ya. Niye açıktan oynuyorum?
Oraya bakarak dolan o zaman. Adam kutu üstünde.
Along var.
Girmeyin B odaya.
Along iki. Along'u niye almıyoruz biz?
Allah çok geç gittik ya.
Bastı mı alan?
Geri kaçtı abi.
Tamam.
altmış vurdu.
Cat öldü.
Midden öldü.
Bir dakika.
Komut ver, bir şey yap.
Ya canım az ya, o kopla oynadı. Cat bir. Sniper o.
Eksi yirmi üç ya. Birinci kolunda.
Birinci koldan hala orada.
Ha, bir de Asat geldi. Trene geçiyor.
Tren diyor tren.
Birinci koldan dikkat et şey, Barış.
Tren öldü herhalde. Birinci kolunda.
Gördüm site.
Ha gördüm. Single.
Helal.
Bravo sana.
Helal be.
İkisi de B şey
Yakın oyna, yakın oyna abi, C'de
Gir abi abi.
B O'da ikisi de.
kur.
B, B O'da ikisi de. İkisi de B'de.
İkisi de B'de ölüyor. C'de kur ver abi. Kete göre kursana. Ketin kutunun yanına kur. Kete git.
Ben de Cat'i longa kur, longa çıkın. Sniper'sınız ikiniz de.
Yok gerisi.
Arkaya dikkat edin ha.
Nurettin abi sen cam altına geç bence ya. Side side. Helal.
Helal.
Efendim anne.
Adamı tarıyorum. H P'si yiyeyim gitmiyor.
Ne?
Bana bir mermi atıyor. H P'm yarıda.
Hayır uyumadım da oyundayım, çabuk söyle.
Along alıyorum ben.
Cat'e yakınım, Cat alıyorum.
Abi sarı çekiver adamı.
Babam kendi biliyor anne, ne bileyim. Ben de deneyerek buluyorum.
Emin flaşı atıyorum geç.
Ne şimdi? Sonra şey yapsam.
Tamam, Yusuf arkandayım.
Bir tane daha var. iki iki.
Abi elli üç. Yok o değilmiş tamam.
Nerede?
Abi ağzın bas.
Tamam.
Bizimkiler gitti ketten bas. Bas ağzın.
B, B, B kapıdan kesiyor.
Geride kur.
B kapıda yakın. Tam ortada. Öldü.
Tren
Gitme gitme vurun gitme.
Bir tane daha B. Öldü.
Tamam git rahat rahat.
Bir kişi, bir kişi kaldı.
Nasıl tren lan?
Bir kişi kaldı.
Aa, öldü. O ölmüştü.
C dört. Ay.
Onun flash'ına satıyor.
Abi ayakta kalmıyor.
Gel. Öldü tamam.
Tamam, telefona konuşurken dört kilo aldım.
Beni kör ettiniz ya.
Abi keta yapsak tamam hızlı yaparız.
Hadi olur olur olur.
Öyle yapma, öyle yapma.
A'ya yakın.
Ben cat gidiyorum.
Serdar.
Ama ağzını alıyorum.
Serdar çok şey.
F iki yazma Barış.
B C mi geldi? B C geldi birader.
Yedi bombayı kaçıyor.
Geldi box'un. Geldi yakın.
Gösterme. Gösterme.
Single.
Asayt'talar. Cat oyna. Tam cat oyna.
Abi A girdiniz.
A dön, A dön.
Bir dakika.
Acama dikkat ederek kursana.
Anlayacağız, adam burada.
Canı.
Tam da cat
Dört ket altı.
Temiz.
hele öldü.
Öldü.
B'den
Lan
Aa, cam.
giriyor.
iki A cam, A cam atladı, A cam atladı.
Acam da site'da şu an helal.
Sakin oynarsak alırız. A ket yapalım hadi.
Biz Hakan'dan B'ye basıyoruz abi.
Ben ket gireyim o zaman.
B'den oyalıyoruz.
Tamam geliyorum ben ket. A gidin.
C, C dört bırak.
A gidin.
C dört bırak.
Biz B'den oyalıyoruz abi.
Abi ağzını giden yok ha ona göre. Bir kişi mi gidecek ağzına yani? Bir kişi mi girecek ağzına? Soruyor.
Nurettin abi flash attım, gösterme.
Yani nerede?
Tren bir,
Adam gördü beni.
Başı Serdar.
tren bir, tren bir, tren bir. Tren bir.
Saat iki. B saat iki.
Ağzın gir.
elli dört B site iki kişi.
Abi ya arkadaş tren bir niye sniper yok arkamda? Hala trende, hala trende. Öldü.
Tamam.
B kapı, B kapı.
Abi gir gir. Ağzın ket giriyor diyor tamam.
Acam.
B, B yedi. G R.
Of.
Abi B'ye gittiniz ya. Hiçbir işe yaramadınız ikiniz. Ağzın basacağız gelin abi.
Sait.
Şu ağzına yakın olan biri alsa
Hadi abi.
Ağzın gel.
ben gidiyorum. Blok ya.
Ağzın gel.
Blok ya. iki üç defa blok yedim ya.
Abi ketten at. Biriniz kete gidin bak. Beştekiler.
Gidiyorum gidiyorum.
Oyna Bodur, oyna, koş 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 arkandayım.
Biriniz kete girsin.
Öldü bana da.
O Along üç dört.
Oyna oyna.
beş kişi var A'da.
Oh.
Abi iki kişi aldım.
beş beş.
İki kişi aldım. Biri trende sniper. Tren sniper bak.
Bir de ramp.
Cam.
Garanti info.
Bir de rampa.
Cam altı, cam altı, A cam altı.
Bir de
Tren arkası cam bir. Tren arkası cam bir.
Camı tren. Trende bir var.
Abi destek verin alın destek verin.
Yardım.
Öl.
Gir gir gir. Gir abi.
Gir abi Barış girsene.
Ben ölmedim hala.
Çiki girsene.
Öldü öldü.
Öldü.
Yürüyorum abi, görmüyor musun? Yürüyorum, görmüyor musun?
Sniper'la giriyor.
Ket altı, ket altı.
Öldü.
Kur, kur kanka C dört sende.
Öldü öldü. Abi koşuyorum çiki gir, koşuyorum çiki gir.
Kanka C dört sende C dört.
Soru soruyorum, trendeki ölmedi mi diyorum, kimse cevap da vermiyor.
Sniper'la sıkıyor ya.
Ya cam deyince, cat alt deyince ben iyice saçmaladım.
Ben dedim ya tren arkası diye. Bir cam bir tren arkası diye bağırıyorum.
İşte ben onu onun peşindeydim.
Serdar abi C dört sende dikkat et.
Cam, camı gördüm de.
Ağzın git ağzın.
Birisi geçmedi mi?
Et A
Abi
Ben geliyorum. Ben
yapmayalım.
ket gel.
geliyorum.
Bekle bekle bekle.
Abi ket. Bekle flash attı. Şimdi.
Sağda, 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 sağda. O...
Abi oğlum nasıl görmüyorsun?
Öldü. Kolon kolon kolon.
Hala hala orada, hala orada.
Gir ağzın girsene.
Öldü. Lan giremiyor, smoke var bekle. Oynayın cat'ten zorlayın.
Abi
Cam
Keten gir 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 gir.
girdik, girdik biz ketten.
tarafı, cam tarafı, cam tarafı.
Hakan abi bir şeyler yap artık.
Giriyorum.
Abi geleceğiniz mi artık?
Bir iki kişi kaldı. Girin abi.
A'dayım yani, gelin artık.
Başka nerede?
Bilmiyoruz bunu bilmiyoruz.
O da site'da, o da site'da herhalde.
Abi diğere dikkat et buna.
B'de
Sniper oynuyor ya.
Kim kim kaldı?
Cama dikkat et. Cama dikkat et.
Cat gördüm sanki ben ama.
Cama dikkat et.
Kim kaldı?
Blitz.
C dört nerede? Cat'te mi?
Cat. Büyük ihtimal infosunu biliyor abi. Gel.
Helal sana.
Bu kadar ya.
B R H yapabilir miyiz? B R H. Yapabilir miyiz bunu?
Hayır hayır biz B R yapamayız abi.
Yaparız. Bir tanesi geride dursun.
Yap,
Ee, boksa girenler
Rush'a gerek yok,
yapıyoruz mu yapmıyoruz mu?
beklemesin.
yavaş yavaş gireriz.
Yapıyoruz mu yapmıyoruz mu?
Yapıyoruz.
Rush'sız gireriz.
Gel
Yapıyoruz abi hadi.
Ya abi iptal ya, bu ne ya?
gel gel gel.
Hayır, rush'sız gireriz yavaş yavaş.
Abi, adam bir infomuzu verdi.
Öldü o, canı çok az.
Dönelim bence. Dönün abi dönün.
Gir oğlum ya.
Abi info verildi. Dön ağzını gel Ciki Base'e gel.
Cat bir.
Ağzın gelir bunlar şimdi bizim base'e.
Cat altı iki. G R bir cat altı iki.
Helal Ferdi abi. Ferdi abi beraber girelim dur. Bekle beni bekle.
Gel. Sağ.
Şimdi.
B'de üç, üç de B'de galiba. Biri, biri B küçük oda,
Ağzın C dört C dört
Ket altı.
yirmi
ket gir.
biri B büyük oda.
C dört ket gir.
yedi, yirmi yedi.
A site, A site.
Ya abi nasıl mermi değmiyor?
C dört ket gir.
Nasıl mermi değmiyor?
Ketteyim abi.
A site.
İkisi kalan ikisi B'de. B tarafı kalan ikisi. Gelmiş olabilirler ama.
Mermi nasıl değmiyor kanka adama ya? Cam cam
A cam, A cam.
Hayır.
cam cam cam.
C- camda abi niye vurmuyorsunuz ikiniz?
Bomba at, bomba bomba.
Ket altı.
O da oradan geliyor.
Öldü.
O da orada.
Vurdun ona, vurdun ona.
Ket altı, ket altı.
Under under under.
Satmayın abi. Ölürseniz bir ve bir kalın.
Abi Nurettin abi gösterme istersen.
Bir çık yapıyor. Bek.
Cam
Yere geçti.
Cam gidip.
cam bomba.
Orada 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 orada. Nurettin abi aynı yerde. Adam aynı yerde abi.
Oynama abi.
Cama döndü.
Cama da göstermesen sağ tutsan abi.
Yok geri under under.
yirmi dört ne abi ya?
Çiki, çiki, çiki sen niye atlıyorsun ki?
Ha sen niye atlıyor ki Ciki?
Abi ben altından ses aldım diye atladım ben.
Ya abi niye atlıyorsun abi? Bomba kurmuşsun
Abi
Sattın ya.
sen.
tam, tamam ya.
Pusman lazım ya.
Bıra Şş, Alo birbirinizi yargılama. Tamam güzel gidiyor.
Abi yok yargılama değil, hatayı söylüyorum ben sadece.
Tamam abi.
Tamam ya oldu. Hatadır olur.
Allah'ın hataylısı.
Pis herif.
Sus lan.
Nurettin abi C dört sende değil mi?
Aa, sniperlar geç geç. Çarda geç.
Bende, bende değil.
Cat'ten giren yoktur.
Tren, tren sanki var.
Rampa rampa net rampa ya belli.
Tamam. Siz A uzun sniper kese koyun, biz ketten giriyoruz. Hakan abi sen Along gidebilir misin?
Ben, ben B'deyim. Süreyi çıkarsa diye bekliyorum.
Evet darlıyorsan oynuyorum.
Abi gir A uzun gir.
Cat.
Darlıyoruz gir.
Merdiven.
Cat. Cat bak cat. Tren, trende bir yanında bir kişi. Cat'te bir.
Abi gir kolon bir ya.
Cat bir.
Öl be.
Rica ediyorum gir ya artık ya.
Undercat, Undercat G R'de iki var.
Gere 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 açıkta açıkta kesiyor rampayı.
Ölme. Ölme.
Abi adam var.
Ölme. Can var mı?
Ölme.
Can var mı?
Tamam.
Olabilir.
Camı bilmiyorum abi.
İlla vardır abi. Kes kes. Adam devlet kuruyor.
R'ye yirmi sekiz vurdum, o da G R'deydi.
Cam geldi.
Helal.
Öldü.
Abi bir dakika acele etme. Ses.
Kete göre kurdu. Kete geç, geçebilirsin.
Geç geç.
Kes kes.
Ölme ölme ölme.
Kes adam.
Çık çık Hakan abi.
Abi oynama oynama abi oynama.
Hakan abi çık, Hakan abi çık, Hakan abi çık, trene çık, trene çık, trene çık, trene çık abi. Kesiyor zaten Yusuf. İsterse sen devam edebilirsin.
Yusuf kesiyor abi. Yusuf'a göre git. Geldi geldi.
Bak. Helal.
Helal be.
O oyuncuysa biz de oyuncuyuz. Acele etmeyin.
Helal sana.
Bize biri gelebilir mi? Gel abi.
Ağlam bombalıyorum. Allah geri geldi.
Güzel abi, bombayı benim ben yedim. Smoke'a dikkat et bak, sağ tarafa dikkat et, sağ tarafa Hakan abi flash attı.
Kurşun geldi Asat.
Sağda öldü. A rampa iki, üç, dört, beş. Yardım.
Abi benim canım az.
Benim de az.
A site bir. Ket altı üç.
Düşürdü tamam.
Merdiven vardı bir tane.
C dört gel.
Merdiven var hala var.
A cam, A cam, A cam bir, A
B, B, B
C dört.
cam bir.
tarafı, B tarafı, B tarafı, B tarafı, B tarafı, B kapı.
Bir dakika, A cam, A cam öldü.
C dört C dört.
Undercat seksen. Nerede sanda?
Cat altı bir, cat altı bir.
Ketme.
Diğeri, diğeri B kapı.
B'de, B'de o yirmi bir vurdum sniper.
Ben de otuz altı vurdum.
G R'ye geçti, G R'ye geçti. Ya niye sprey attıysam orada salak gibi. Çok güzel Serdar, harikasın.
Tek altı.
Helal.
Nice. Hadi bitiriyoruz.
Yusuf'tan yükleyeceğiz bu oyunu.
Abi dört kill vurdum, benim ismim çıkmıyor yukarıda ya.
Yusuf senden yükleriz artık.
Ama yapam ayarları yapamamış olabilirim.
Serdar sen cat geç, ben mid'e geçeyim.
O zaman Emin'den yük.
Çok geç kaldık. O longa yakın doğanlar niye gitmiyor?
Sen gir, bizden gireceğim abi. Bekle beni bekle. Abi B mi giriyoruz Hakan abi?
Ben bakıyorum ya.
Hebes ya.
Hakan abi girdi bile, ben de gireyim dur. Abi B müsait değil.
Single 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 helal.
B kapı B. Excel iki B kapı.
Abi adam G, G bozmuş ya abi.
Bir tane orayı görmedim. Bir daha bir tane daha geldi B.
B üç B üç kurabilirsiniz. B kapı var.
Tren, tren arkası geç. Tren arkası geç.
B kapıyı kes bak. İki kişi de yap.
Bak site'da tekim bak. Site'da tekim. Tren arkası geç.
Her zaman B kapı.
Tamam.
Direkt sen vurabilirsin abi.
Rampayı gösterme. Çıkı dur bek.
A cama geliyor.
Atladı geri, önüne atladı. Ferdi abi dur. Öldü tamam.
Cam cam cam.
Bak, Tren,
Tamam tamam.
Lan oğlum nasıl vuramam? Adam site'da site'da.
tren, tren, tren.
Ağacam bağırıyorum ama ağacam.
Bu kadar bak.
Adam side'a atladı desene, cam cam diyor.
Atladı kanka ya.
Ağacam aşağıda gördüm.